Oha kız kız kız.
Evet.
Açtı videoyu kız oha.
Kız mısın? Bir dakika.
Evet.
Adın ne?
Adın ne?
Tabii tabii ta- tabii geliriz.
Nihal.
İşte yeter ki.
Oha. Geliriz geliriz geldik.
Adamlara bıçak bıçakla bile saldırırım.
Bu Sova mıydı kanka?
Sen YouTuber mısın? Yok, ne alakası?
Sova sen geride kal. Önden biz gidek. Ölme. Nasıl öldün? <laughs>
Ne zamandır Valorant oynuyorsun?
Ne bileyim yani.
Ayakta kalan son oyun.
Bilmiyorum.
Ölçmedim mi?
Ölçmedim.
Ölçmemiş.
<laughs> Ölçmemiş.
<laughs>
Ben ilk sezondan beri oynuyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Ne?
Ne zamandan beri?
Son sayı.
Ne zamandan?
İlk sezondan beri.
Helal lan sana.
Peki main'i Sova mı? Main karakteriniz neydi Sova'nın?
Dur Sova, önden biz gidek. Arkada kal sen.
Sova mı? Hanımefendi diyeceksin herhalde kardeşim.
Koruyun kızı. <laughs>
Tabii.
Bak öldürdüm gördün mü?
Can basıyorum, can basacağım, can dur. Kalkan basıyor.
Sen önden gitme, önden gitme.
Adam orada.
Bak öldüm ben. Kendimi feda ettim.
Ya ben de öldüm. Hile bu ya. Ha neyse, kız yaşa, sıkıntı yok. Oo, kızım iyi çıktı lan.
Oy, Sovan iyi, bayağı iyi ya.
Şş. Hadi. Öyle hadi.
Hadi Sova, hadi Sova.
Hadi. Hadi Sova yaparsın.
Sakin, sakin.
Bir düşman kaldı.
Hanımefendi niye konuşmuyorsunuz?
Pingim var benim ya.
Son otuz saniye.
So sen kimsin lan?
<laughs> Kardeşim sen kimsin ya?
Oğlum.
Lan arkanda arkanda arkanda. Vur vur vur. Vur penta.
Kanka vur, kanka vur. Ne yapıyorsun sen?
Ya sen
Kanka ne yapıyorsun sen?
Pingi var onun bayağı.
kolsuzsun ya. Ney?
Ping'den vurmuyor ki vurayım.
Sova Hanım ne dediniz?
Bayağı diyorum pingi var.
Son on saniye.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kanka ölme bak.
Olabilir.
Ölme kanka, altı saniye var. Kuramaz. Geri geri çık, geri çık, geri çık. Atla oradan, tam kal orada.
Gır gır çık.
Tek
Geldi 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 arkanda.
Kaybettik lan. Nasıl kaybettik bir dakika, nasıl kaybettik?
savunucular kazandı.
Oğlum biz savunma değil miydik?
<laughs> Salak.
Neyse.
<laughs> Oğlum biz savunma değil miydik?
<laughs>
<laughs>